Değerli meclis üyeleri, bizleri takip eden kıymetli İstanbullular. Tabii son konuşmacı e, olmam hasebiyle
Mikrofonu biraz yukarı kaldıralım Selim Bey.
son konuşmacı olmam hasebiyle benden olan beklentiyi az çok e, biliyorum. Olabildiğince kısa tutacağım konuşmamı. Tüm konuşmacıları da dinledim. E, bazı notlarım var. Öncesinde o notları paylaşıp daha sonrasında da konuşmama geçeceğim. Küçükçekmece Belediye Başkanımız kürsüde konuşurken AK Parti dönemindeki borçlanma, borç stokuyla ilgili bir artıştan bahsetti. Geldiğinizde yüz milyar üzerinde bir borçlanma varken şu an dört yüz milyarın üzerinde bir borçlanma olduğunu söyledi. Şimdi tabii borçlanma hususu şu şekilde değerlendirilir. Bir ölçekle değerlendirilir. Yani sizin bilanço büyüklüğünüz, bütçe büyüklüğünüzün oranı noktasında borçlanmaya bakılır. Çok kısa söyleyeyim. Bugün iki bin yirmi bir sonu itibariyle kamu net borç stoku, kamu borç net stokunun gayri safi yurt içi, yurt içi hasılaya oranı yüzde on dokuz nokta iki. AK Parti geldiği dönemde, yani iki bin bir yılını kastetti sanırım başkan veya iki bin iki yılını kastetmiş olabilir. O dönemdeki kamu net borç stokunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı yüzde altmış dört iki bin yirmi bir, yüzde elli dokuz iki bin iki. Yani yüzde altmış dört, yüzde elli dokuz, bugün, bugün geldiğimiz günde geçtiğimiz yıl sonu itibariyle yüzde on dokuz nokta iki. Dolayısıyla bir bütçe büyüklüğü açısından baktığınız zaman şu anki borçlanma oranı, bütçeli oranı çok çok daha düşüktür AK Parti'nin bu yıllar içinde gerçekleştirdiği yatırımlarla, faaliyetlerle. Şişli Belediye Başkanımız otuz iki bin lira dedi, borçla İstanbul'daki bir bebek dünyaya geliyor. Şimdi İstanbul'da ortalama yılda bir milyon bebeğimiz dünyaya geliyor İstanbul ilinde. Şimdi ben Sayın Başkan'ın da ifadesini düzeltmek istiyorum. otuz iki bin değil kırk iki bin lira borçla dünyaya geliyor bir bebek İstanbul'da Sayın Başkanım, eğer buradaysanız. Şöyle ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi bir sonu borç stoku kırk iki milyar civarında. kırk iki milyara bir milyona, bir milyona böldüğümüzde İstanbul'da her doğan bebeğimize İstanbul Büyükşehir Belediyesi kırk iki bin lira bir borç armağan etmiş oluyor. Dolayısıyla otuz iki bin değil kırk iki bin lira bir borçla bir bebeğimiz İstanbul'da dünyaya geliyor. Yine ilçe Sayın Başkanımız altmış beş milyarlık bir proje büyüklüğünden bahsetti. Projenin büyüklüğü altmış beş milyar dedi maliyeti. Ve daha bizim e, maliyet kalemlerimizle ilgili de ya size bu rakamları kim veriyor, nereden buluyorsunuz bu rakamları dedi.
Tabii bizim çalıştığımız rakamlar bu projeleri daha öncesinde de, yani Osman Gazi'yi, Yavuz Selim'i, işte Marmara'yı, Avrasya'yı, üçüncü Havalimanı'nı yapmış, bunların projeslerinde bulunmuş mühendislerin çıkarttığı maliyetler ve muhtemelen gerçeğe en yakın maliyetler. Ama Sayın Başkanımız altmış beş milyar gibi bir rakam ifade etti. Ben onu geçiyorum. Sayın Başkanımız şunu söyledi. Hani anlayalım arkadaşlar siz bu büyüklük ne kadardır diye. Ve dedi ki İstanbul ilçesinin iki bin iki bütçeleri, İstanbul ilçe belediyelerinin iki bin iki bütçeleri toplamında dedi yirmi dört milyar iki yüz otuz milyondur dedi. Şimdi ben Sayın Başkanımıza şunu ifade etmek istiyorum. Sayın Başkanım, kim size bu rakamları veriyorsa bir lütfen tetkik edin. Hani on beş milyar, altmış beş milyar öngörü ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki, İstanbul ilindeki ilçe belediyelerinin iki bin yirmi iki yılı bütçeleri belli. Rakamlar belli. Yani otuz dokuz tane rakamı alt alta topladığınız zaman bir top, bir toplam çıkması lazım. O da yirmi altı milyar yetmiş yedi milyon yüz yirmi beş bin lira. Yani yirmi dört milyar değil. Dolayısıyla sizin arkadaşlara lütfen, T L tabii, sizin arkadaşlara lütfen e, bunu ifade edin. Mevcut gerçekleşmiş bütçe rakamlarını bile toplamaktan bir anlamda eksik kalan arkadaşlar size kalkıp altmış beş milyar gibi afaki rakamları vermişler diye düşünüyorum. Son olarak şeffaflıkla ilgili, işte proje şeffaf değil, projeyle alakalı bilgiler paylaşılmıyor dendi Sayın Başkan tarafından yine. Tabii şu, yani şeffaflık konusuna geldiğimiz zaman biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çok güzel şeffaflık örnekleri yaşıyoruz. Nasıl? Biz burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclis üyesiyiz. İstanbul halkı adına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sahip olduğu varlıklara, varlıklar hakkında karar almak, onlarla ilgili yönetimde bulunmak zorundayız, durumundayız. Dolayısıyla Büyükşehir'in sahipliğinde olan, yani yüzde yüz hissesi Büyükşehir'e ait olan iştirakler dediğimiz şirketlerimizin sermaye artışı, borçlanma kararları, sübvansiyon kararları nereye geliyor? Bildiğiniz üzere hep meclisimize geliyor. Buradan da işte komisyonlarımıza havale ediliyor. Büyükşehir Belediye'miz o kadar şeffaf ki bizim komisyonlarımıza gelen ve İstanbul halkının sahipliğinde olan, bizim de vekaleten onu sahipliğini burada yürütmek zorunda olduğumuz şirketlerin taleplerine karşılık, yani sermaye artışı talebi olur, borçlanma talebi olur, sübvansiyon talebi olur vesaire. Bu taleplerine karşılık istediğimiz birkaç tane mali tablo. Hepsi bu. Yani X A Ş'nin, burada isim vermiyorum şey iştiraklerin isimlerini, X A Ş'nin mali tablosunu istiyoruz kendisinden. Niçin? Sermaye artışı istediği için. Niçin? Sübvansiyon istediği için. Niçin? Borçlanma istediği için. Ve bize şeffaf İstanbul Büyükşehir Belediye yönetimimiz bir mali tabloyu bile bize şirketlerin vermesine izin vermiyor. Bir mali tabloyu, mizan, bilanço, gelir tablosu, bir mali tabloyu bile, kendi şirketlerimizin bir mali tablosunu bile biz alamıyoruz arkadaşlar. Hala komisyonda bekleyen dosyalar da bunun için bekliyor.
Son söz Şişli Belediye Başkanımızla ilgili bir kuyuya taş atıldı, bunlar çıkarılamadı dedi. O kuyuya atılan taşlardan bir tanesi Osman Gazi Köprüsü'ydü. Karşıydınız, yapıldı. Yavuz Selim Köprüsü karşıydınız, yapıldı. Üçüncü Havalimanı karşıydınız, yapıldı. Avrasya karşıydınız, yapıldı. Hatta Marmaray, Marmaray yapıldığı zaman da ben bu mecliste üyeydim, meclis üyesiydim. O kadar çok karşı çıkıldı bazı C H P'li meclis üyelerimiz tarafından. Daha sonrasında yine meclis üyeliğine devam eden arkadaşlarımızla konuştuğumuzda karşıda oturuyordu mesela arkadaşımız. Marmaray'ı kullanıyor musun işte abi dediğimizde tabii kullanıyorum dedi. Yani bu hizmeti kullanacağız. Mesele tabii ki hizmeti olursa kullanılacak ama mesele zaten bir hizmet yapıldığı zaman değerli arkadaşlar o hizmete destek verilmesi, el verilmesi, o hizmetle alakalı sürekli olarak burada hiçbir e, bilimsel altlığı olmayan, hiçbir karşılığı olmayan adeta işte ben bunu söylüyorum sen aksini ispatla gibi ifadelerle bu hizmetlere, bu projelere karşı çıkılması. Yine Millet İttifakı adına konuşan bir arkadaşımız şu ifadeyi kullandı. Dün evet dediklerine bu bizim için, AK Parti grubu için kullanıyor bunu. Dün evet dediklerine bugün hayır diyen, dün iyi dediklerine bugün kötü diyen grup olarak bizi ifade etti. Şimdi ben soruyorum tüm mecliste. Dün iyi dediğine bugün kötü diyen, dün evet dediğine bugün hayır diyen grup bu mecliste hangi meclis grubudur? Lütfen bunu siz kendi vicdanınızda bir değerlendirin. Dün borçlanma kötü deyip bugün borçlanmaya övgüler yağdıran, dün taşınmaz satışları kötü deyip bugün taşınmaz satışları için mecliste sürekli dosya gönderen grup hangi grup? Lütfen bunu değerlendirin. Ve yine yatırımlarda kullanılan akaryakıtların K D V'den istisna olduğu ve bunlarla ilgili de bu yatırımlarla ilgili muafiyetler olduğu adeta bir gizli bilgiymiş veyahut da bunlar saklanıyormuş gibi bir ifade kullandı. Ben şaşırdım. Yani ben mesleğim gereği de bu işi biliyorum. Vergi kanunları, Türk vergi sistemi vesaire. Bunlar bizim katma değer vergisi kanunumuzun işte tam istisnalar dediğimiz on üçüncü maddesinde, kısmi istisna dediğimiz on yedinci maddesinde açık açık yazılan kanun metinleri bunlar. Yani hiç kimsenin gizleyeceği, saklayacağı bir şey değil. Zaten kanunla düzenlenmiş bu muafiyetler, bu istisnalar kanunla verilmiş. Bu tüm ülkelerde de böyle yapılır. Yani maliye politikası altında vergi muafiyetleriyle yatırımlar teşvik edilir. Bu tüm ülkelerde, yani gelişmekte olan, gelişmiş olan tüm ülkelerde böyle yapılır. Bir, yani dezenformasyon diyeceğim. on bir Kasım iki bin yirmi bir tarihli Cumhurbaşkanı kararnamesinde Kararnamesiyle Kanal İstanbul alanında yer alan üç tane parselin bir şirkete verildiği ifade edildi. Yani burada tablosu da konmuş, şu kadar rakam şeklinde adeta bir rant projesi gibi. İşin aslı şu, on bir Kasım iki bin yirmi bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesine ben de baktım. Özelleştirme İdare tarafından, Özelleştirme İdare tarafı, İdaresi tarafından yapılan üç tane açık ihale var. Ve bu üç tane açık ihale neticesinde de en yüksek teklifi veren bir şirket üç tane, bu üç tane parseli satın almış. Parseller sanayi bölgesinde, yani Arnavutköy'deki bilenler bilir, orada bir sanayi alanı vardır. Fabrikaların olduğu sanayi bölgesinde bir parsel satın almış. Muhtemelen orada zaten fabrikadan başka, sanayiden başka bir şey yapma durumu yok. Dolayısıyla bunu tabii böyle ortaya koymayıp gidip de Ekşi Sözlük'ten, o platformdan beslenirseniz, ki Ekşi Sözlük'te de bununla ilgili bir ifade var. İşte Kanal İstanbul alanında e, kupon arazileri kapan firma falan gibi böyle daha böyle e, manipülatif ifadeler. Oradan beslenmiş arkadaşımız belli ki ve burada açık ihaleyle yapılan ve tabii olarak kararı da neticelenmiş, yayınlanmış bir ihaleyi burada birilerine arsanın, arazinin neyse sanayi alanının bu arada satıldığıyla alakalı bir paylaşım yaptı. Bunu da burada düzeltmek istiyorum. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, bu ifadeler, bu düzeltmelerimden sonra çok hızlıca kendi konumu ifade edip bitireceğim.
Selim Bey, ekstra on beş dakika süreniz var. Yani diğer arkadaşlar, Ali Haydar Bey'e muhtemelen on beş dakika konuşacaksınız.
Tamam, çok hızlı bitireceğim zaten.
Tamam, evet.
Uluslararası ticaret hacmindeki gelişmeler yönünden değerlendirildiğinde küresel ekonomiye ve ulusal ekonomilere ait dış ticaret açıklık oranlarının zaman içindeki gelişimi dış ticarete ilişkin en temel ve çarpıcı göstergelerden bir tanesidir. Dünya Bankası'nın verilerine göre bin dokuz yüz yetmiş sonrası için elde edilen oranlara göre yetmiş üç yılında yüzde on iki olan dünya genel dış ticaret açıklık oranı doksan üç yılında bin dokuz yüz doksan üçte yüzde on beşe ve iki bin altı yılında da yüzde yirmi beşe yükseliyor. Ve bu yani ülkeler arası dış ticaret hacmi gittikçe de artan bir boyut kazanıyor. Deniz yolu, deniz yolu taşımacılığı açısından ifade edildiğinde son elli yıla bakıldığında deniz yolu taşımacılığı dünya genelinde yük hacmini yirmi kat arttırıyor ve parasal ağırlık açısından da ciddi bir ağırlığa geliyor. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı UNCTAD tarafından yayınlanan Deniz Yolu Taşımacılığı raporu verilerine göre son on yılda dünya ticaret filosu, dünya ticaret gemi filosunun yaşı yirmi ikiden on dokuza düşüyor. Yani filo gençleşmiş oluyor dünya çapındaki. Toplam gemi sayısı yetmiş dörtten doksan dört bine çıkıyor. Yani denildiği gibi dünyada gemi ticareti veya gemi talebi azalmış değil. Aksine son on yılda yetmiş dört bin adetten doksan dört bin adede çıkmış gemi sayısı. Bunun içinde kuru yük gemisi dediğimiz gemilerin sayısı üç katından fazla artmış, altı binden yirmi bir bine çıkmış. Konteyner gemileri yine üç kat artmış, dört bin iki yüzden on bir bin sekiz yüze çıkmış. Ve petrol taşıyan gemilerde, petrol tankerleri de sekiz bin adetten on dokuz bin adede çıkmış. Günümüz dünya ticaretinin yüzde sekseni deniz yoluyla yapılıyor ve TÜİK verilerine göre de iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin dış ticaret hacminin yüzde altmışı deniz yoluyla yapılmış bulunuyor. Yine dünya ticaret hacminin aynı verilere göre iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında ortalama yüzde üç nokta dört arasında artması bekleniyor. Uluslararası deniz taşımacılığına kanalların etkisi yönünden değerlendirildiğinde, kanal, kara içerisinde su ulaşımını sağlamak veya tarım alanlarını sulamak için insanlar tarafından inşa edilmiş yapılar olarak ifade ediliyor. Karalar içerisinde inşa edilen su yollarındaki kanallara günümüzde Panama Kanalı, Süveyş Kanalı, Kiel Kanalı örnek olarak gösterilebilir. Bu örneklerden Kiel Kanalı'nı incelediğimizde Kuzey Denizi ile Baltık Denizi'ni birbirine bağlıyor Kiel Kanalı, Almanya'nın kuzeyinde ve Kiel Kanalı'ndan yıllık ortalama yirmi dört bin gemi geçiş yapıyor. yirmi dört bin. Kiel Kanalı'nı kullanmasa, yani Kiel Kanalı'nın alternatifi durumda dört yüz altmış kilometrelik bir mesafe kat edecek gemiler. Dolayısıyla Kiel Kanalı dört yüz altmış kilometre bir mesafe ve yirmi saatte zaman avantajı sağlıyor kanalı kullanan gemilere. İstanbul Boğazı'nın uluslararası taşımacılık açısından önemi yönden değerlendirildiğinde üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye, üç kıtanın ana geçiş yolları üzerindeki konumu nedeniyle Cebeli Tarık Boğazı ile Atlas Okyanusu'na, Süveyş Kanalı ile Arap Yarımadası ve Hint Okyanusu'na, Türk Boğazları'nın Karadeniz-Akdeniz bağlantılarıyla Avrasya ve Uzak Doğu'ya uzanan bir ulaşım ağının merkezinde. Karadeniz ve Boğazlar dünya enerji ticaretinde çok önemli bir noktaya ulaşmış durumda. Günde yüz otuz dokuz, yılda ortalama kırk elli bin geminin geçtiği İstanbul Boğazı dünyanın en dar su yollarından olup yine Boğaz trafiğinde yaklaşık otuz iki milyon ton petrol geçişine imkan vermektedir. Oysa ki İstanbul Boğazı'nın yıllık güvenli geçiş kapasitesi yirmi beş bin gemidir. Kanal İstanbul'un öngörülen maliyet ve gelir projeksiyonları açısından değerlendirildiğinde mevcut durumda İstanbul Boğazı'ndan geçen gemiler fener, tahlisiye, sağlık rüsumları, römorkör ve kılavuzluk hizmetleri için belirlenen ücretleri ödemektedirler. Ücretsiz geçiş söz konusu değildir. Ayrıca gemiler İstanbul Boğazı'nda ortalama her bir geçiş için yaklaşık on dört buçuk saat beklemektedir. Tanker gibi tehlikeli yük taşıyan gemiler ortalama otuz saat beklemekte. Bu bekleme süresi zaman zaman üç dört günlük zaman sürelere ulaşmaktadır. Tankerlerin maruz kaldıkları beklemelerden kaynaklanan ekonomik kayıpları milyonlarca dolarla ifade edilmektedir. Boyu iki yüz metre üstü tankerlerin günlük kiralama kaybı ortalama yüz yirmi bin dolara ulaşmaktadır. Gemilerin bekleme maliyetleri de göz önünde bulundurulduğunda Kanal İstanbul geçiş yapan gemilere büyük bir avantaj sağlayacaktır. İhale sürecinin ardından kanal inşaatı öncesi hazırlık çalışmaları bir buçuk yıl, kanal inşaatının ise beş buçuk yıl sürmesi öngörülmektedir. Projenin tamamlanma süresi normal şartlar altında yedi yıl olarak planlanmaktadır. Projenin toplam maliyeti on beş milyar dolar olarak öngörülmektedir. Projenin kendi finansman ihtiyacını kendisi karşılayacak şekilde yap, işlet, devret modeli yapılması öngörülmektedir. Almanya'nın Kiel kanalı en yakın kanal olduğu için incelendiğinde kanalın yıllık yirmi dört bin geçiş karşılığında Almanya'ya yıllık üç milyar, üç milyar avro gelir getirdiği tespit edilmiş bilinmektedir. Buna karşılık İstanbul Boğazı'nda iki bin on iki bin on dört on dokuz yılları verilerine göre yıllık ortalama kırk beş bin gemi geçiş sağlanmış, bunların yirmi beş bin tanesi kılavuz kaptan alarak geçiş yapmıştır. Bu çerçevede bir gelir projeksiyonu oluşturduğumuzda bekleme süreleri kendilerine alternatif iş fırsatlarını kaçırma maliyeti olarak dönen gemi işletmecilerinin İstanbul Boğazı'nda beklemek yerine kanaldan geçerek zaman kazanmaları kar maksimizasyonunun bir gereğidir. Bu bağlamda yıllık yirmi beş bin geçişin kanaldan ortalama yetmiş beş bin dolar karşılığında yapıldığı varsayıldığında yirmi beş bin geçiş çarpı yetmiş beş bin dolar bir milyar sekiz yüz yetmiş beş, bir milyar sekiz yüz yetmiş beş milyon dolar yıllık olarak elde edilecek gelirdir. Bu tutarı proje yapım maliyeti olan on beş milyara böldüğümüzde on beş milyar dolar bölü bir milyar sekiz yüz yetmiş beş milyonu ifade ediyorum yani. sekiz yıl projenin kendini finanse etme süresi olarak öngörülmektedir. Bu süreye tahmini dört yılda müteahhit işletmecinin elde tutma süresi eklendiğinde on iki yıl sonunda projenin tüm gelirini devlet hazinesi elde etmeye başlayacaktır.
Tabii bu sadece gemi geçişlerinden beklenen gelir. Bunun yanında yıllık beş yüz milyon dolar da liman, kanal üzerinde oluşturulacak limanlardan el, tahmini elde edilmesi gel-, e, beklenen gelir var. Yani on iki yıllık süreçte beş yüz milyon dolarla çarptığımız zaman yıllık altı milyar dolar gibi bir rakamda limanlardan elde edilmesi öngörülmektedir. Burada Rotterdam limanını örnek vermek istiyorum. Rotterdam'da iki bin yirmi bir yılında sadece, e, transit ticaretten elde edilen gelir yüz altmış milyar dolar. Sadece transit ticaretten elde edilen gelir. Tabii ki işte bir Kanal İstanbul'u veya başka bir yeri Rotterdam'la karşılaştırmıyoruz. Bir Rotterdam'ın konusu farklıdır ama şunu söylüyorum. Oradaki ölçek büyüklüğü yüz altmış milyar dolar. Buna karşılık yıllık biz Kanal İstanbul için sadece beş yüz milyon dolarlık bir öngörüde bulunuyoruz. Bu da makuldür. Herhangi küçük bir limanın yıllık bugün geliri, Türkiye'deki bir limanın geliri yıllık zaten elli milyon dolar civarındadır. Sonuç olarak Kanal İstanbul gerek sahip olacağı pot-, potansiyel ve güvenli geçiş imkanı, gerekse kanal üzerinde yapılacak limanlar ile gelecekte uluslararası deniz ticaretinin taleplerinin karşılanması yönünden hem Türkiye hem bölge ticareti açısından büyük bir öneme sahip olacaktır. Buna ilave olarak kanalın doğrudan döviz geliri sağlayacak bir kaynak olması önümüzdeki on yıllar boyunca Türkiye ekonomisine büyük bir katkı sunacaktır diyerek sözlerimi tamamlıyorum. Ben de hem kanal hem İstanbul diyerek sizleri saygıyla selamlıyorum.